Bak, bu görümcemin kızı. Vallahi bir yemek yapar parmaklarını yersin ha.
Kız anam bu şaşı.
Neresi şaşı canım onun? Biraz şehla o kadar. E bak bu var. Erdal'ın kuzeninin kızı.
Anam onun favorileri çıkmış, sakalı uzamış.
Ya halledilir onlar. Ne var ki kesilir olur biter.
Ha yok, yok anacığım. Olmaz böyle fotoğrafla motoğrafla canım. İnsan böyle canlı canlı görmek istiyor canım.
Tamam. Fotoğrafları bırakalım. Şunlara bakalım.
Onlar ne be?
Bu yakında olacak düğünlerin davetiyeleri. Kesin buradan bir şey buluruz.
Kız anacığım Nurten sen ne organize bir kadın çıktın. Hey.
Heh, işte düğün bugün. Al bunu. İskender abiyle gidersiniz akşam.
Kimin davetiyesi bu?
Bilmem tanımıyorum ki.
E bu davetiyeyi sen nereden buldun?
Orasını karıştırma. Derin bağlantılarım var.
Bana bak. Böyle hayırlı bekar kızlar falan çıkar mı buradan bir şey?
Olmaz olur mu abla? Düğün bu işin menbaıdır. Kesin bulursunuz.
Hadi inşallah hayırlısıyla inşallah yarabbim. Hah. Hoş geldin İskender'cim, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Pakize.
Ha, hiç çıkarma, hemen gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Düğüne.
Kimin düğünü?
Onu ben de bilmiyorum.
Pakize, temizlik yaparken çamaşır suyu falan mı içtin? Bilmediğimiz etmediğimiz adamın düğününde ne işimiz var?
Mecnun'a kız bakmaya gideceğiz.
Ne? Pakize, yorgunum, bıkkınım, sıkkınım. Vallahi billahi acısını senden çıkartırım.
Aa bak canım, tamam canım çok kalmayacağız zaten. Hemen böyle ben kızlara bakarken içeride sen de damada 100 lira takarsın çıkarsın.
Tanımadığım etmediğim adama bir de para takacağım. Hem de 100 lira.
50 de olur, 50 de olur.
Pakize hiçbir yere gidemeyiz. Çünkü ben arabayı Mecnun'a verdim. Arabamız yok.
Bak bak bak, bak canım, sokaklar taksi dolu canım İskender, bir tanesi bineriz pırt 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 gideriz hemen yani.
Pakize ben başkasının taksisine binmem. Prensip meselesi.
Karadeniz'de balık bolmuş diyorlar bu sene.
Hı.
Fındık da bolmuş. İyi fındık vermiş ağaçlar.
Karadenizli misin sen?
Yo, Sivaslıyım. Ama balığı seviyorum. Her türlüsünü yerim yani. Ayırmam.
Fındık?
Olsa yerim. Yoksa da aramam yani.
Pakize bak bu taksici muhabbeti hiç çekilmez ha. Yanlış anlama ben de taksiciyim ama senin geyik muhabbetin çekilmiyor birader. Ana sen ne yapıyorsun ya?
Ne oldu abi?
Bana bak. Öyle oradan ayağınla bir şey mi basıyorsun? Taksimetre pat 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 atmaya başladı.
Ne yaptın abi? Neyse o işte.
Ya İskender gözünü seveyim olay çıkarma ya, zaten geç kaldık.
Niye geç kaldık ya Pakize? Niye geç kaldık? Saçma sapan konuşma sen de. Biz oraya davetli bile değiliz.